Bu hafta i otuzda. Abi niye böyle bir blok var? Bunun neresi otobüs Allah için? Ya çok iyi. Bu ne abi, iki B iki T mi bu? <laughs> Abi ben böyle bir şey yapmamalıyım. Benim böyle bir şey yapmaya kapasitem olmamalı. Abi niye color palette koyarsın? Kim kazandı? <laughs> Tamam. Şimdi ne seçebiliriz? Çok dehşet bir şey yapacağız. Hadi bakalım. Evet. Bu kadar dehşet bir şey olamaz aga. <laughs> Chat bu taf mı? Şimdi çok dehşet bir şey daha eklememiz lazım. Abi niye böyle bir blok var? Tam dokusunda uyuyor. <laughs> Evet. Çok dehşet oldu aga. Niye bekleme süresi bu kadar fazla? <laughs> Abi bu ne? Abi biraz dar olmuş gibi ama tekerlekle benim kadar. <laughs> Bu ne? <laughs> Dehşet aga. Hay. Bu daha çok taksiye <laughs> benzemiş ama.
Boy, what the hell, boy?
Bunun neresi otobüs Allah için? Bu otobüs mü? Bu kanka kötü bir YouTube tutorialindeki evlere benziyor. Yusuf T altmış yedi seksen dokuz. <laughs> Pepe hayır. Pepe çocukları yeme. <laughs> Ya öf ya, ben niye böyle bir şey yaptım? <laughs> Hiç. Bu, bu ne abi? Kim kazandı? <laughs> İkinci oldu. Tamam şunu ne seçelim? Oyuncak ayı. <laughs> Güzel bir şeyler gelmiyor aklıma ama. Evet, oyuncak ayı çıktı. Şincük oyuncak ayıyla ne yapabiliriz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok güzel bir şey. Abi Freddles. Hadi çocuklara biraz travma geçirtelim. Öf abi, canım kaburga çekti nedense. Abi yaklaştığın anda seni yokluğa çekiyor. Çok dehşet bir şey. Şöyle bir şey. Kollar nasıl olsun? Kollar da böyle. Ama şöyle gerçek kola arkadan çıkacak. Abi düşünsene, küçük bir çocuksun, oynuyorsun bu oyunu ve böyle bir şey çıkıyor karşına. <laughs> Korkunçtan çok komik duruyor ama neyse. <laughs> Ya çok iyi. Hadi. <laughs> Bu ne lan? Oğlum piyona benziyor bu. Bu ne abi? Bu fizik nedir ya? <laughs> Oy. Benden çalmış biraz ama. Bir şey. Abi bu götü mü? Bak tatlı olmuş bu ya. Güzel olmuş. Bu aynı kişi herhalde. Hay. Ayıdan çok tavşana benzemiş bu. <laughs> Gülüş nedir ya? Abi analog korkuda çıkan şeylere benziyor. Abi konsepti anladım ama bitirememiş. Ama yine çıksa bence kötü bir şey çıkardı yani, ya da aşırı komik. <laughs> Dördüncü olmuşum. Sırada ne var? Ateş. Abi nasıl bir şey yapabilirim ki ateşle komik olacak? Dille büyük ağızlar içerebilecek. Ne yapabilirim ki? Tamam, şimdi isyan ateş. Aslında Fire'yi de yapabilirim. B F D I'deki. <laughs> Şimdi hemen abimize dehşet bir saç modeli yapalım. <laughs> Bu abi hissedebiliyorum. Hatta şu anda gözüme kaçmış kadar oldu. Çabuk çabuk beden yapmam lazım. Üf, dehşet oldu. Abi gözüm. Oo. Bir dakika bir dakika. Oo, bu, bu iyi yapmış. <laughs> e, bu daha çok volkana benzemiş. Oy. Bak bu da iyi yapmış yani. O öncekinden daha iyiydi bu arada. Evet, lava havuzu. Hay. Kötü olmuş bu. Harbi kötü olmuş. Kim kazandı? Tüh be, sıralamaya girememişiz. Hadi bakalım son tur. Arı. <laughs> Dehşet ve arı build yapacağım aga. Inappropriate builds will result in ban. Too bad I can't read. Abi ben böyle bir şey yapmamalıyım. Benim böyle bir şey yapmaya kapasitem olmamalı. <laughs> Yine dilimizi alalım. Ay kanatları unuttum. Millet build yeteneğini böyle güzel şeyler yapmak için kullanıyor. Heykeller falan döküyor. Gidiyor mimar oluyorlar. Ben de böyle şeyler yapıyorum. <laughs> Niye böyle bir şey yaptım? Ve niye hala böyle bir blok var? Aa, arıların bir, birden fazla gözü vardı, unuttum. Galiba yoktu ve mahvettim bütün build'ı. on saniyem kaldı. Ah be! Bitki görünce arılar. Bakalım. Bu ne? Na. Ama yünden yapmış. Hayır. Şaka şaka iki. Bu ne lan? Abi color palette kullanmış bunun için. Abi niye color palette koyarsın? Bu ortamda yapmış da bu biraz büyük. Birazcık büyük aga. <laughs> Bu şey değil mi ya? E, adalı görünce arımaya.
Iron Golem.
Hadi Arımaya sok bana.
Hmm.
Evet.
Ne?
Sok bana, yes.
Aa bak bu iyi yapmış bir nebze. Evet, ayakları unuttum ya. Daha fazla göz yapayım derken ayakları unuttum. Ne yapıyorsun lan? Herkes yapıyor, ne oluyor? <laughs> Hmm. Bak bu iyi olmuş. <laughs> Dehşet build'imi tadın. Dehşet build'imi beğenin, sevin. beş yıldız verin dehşet build'ıma. <laughs> Bu ne kanka, stick bug mı? Texture'tan dolayı iki yıldız. Oo. <laughs> Bu iğne ne kanka? Ve <laughs> bu favorim. Bak bu iyi olmuş bu. Bu beş yıldız hak ediyor, pardon. Delik bir yıldız. Ay, yine şey pixel art. Oğlum pixel art yapamıyorsanız yapmayın Allah için. Abi bilmiyorsan yapmayacaksın abi. Kim kazandı? <laughs> Ya abi o kadar şey vardı ya. O güzel bir tane vardı, birinci oldum. <laughs> Mona Lisa.
Sürdüm araba biradan sonra, o tümsek bir geyik mi o? Alkol mü sen ölmeye bak, yüzle basarım gaza.